Evet. Hastamızın anterior tibial arteri total tıkalı, dorsalis pedis'te distalde bir yatağı var. Ve yukarısı çok tortiyöz, popliteal segment. Dolayısıyla buna dorsalis pedis ponksiyonu yapacağız. Şimdi ultrason eşliğinde yapacağız. Ultrasonda önce dorsalis pedis'i görüyorsunuz. Pulsatil bir kan var orada. Damar var. O damarı teyit ettik. Şimdi iğnemizle ponksiyon yapacağız. Bir göstereceğiz. Yaparken ekranı gösterebilirsin şimdi önce. Evet, damarın yerini önce teyit ediyoruz. İğnemiz burada görüyorsunuz. Pulsasyon var. Şu an bu yerde değil. Evet, biraz daha yukarıda. Burası da değil. Evet, şu an dokunuyoruz. Bakın damarın kenarında. Görüyorsun değil mi iğnenin ucunu? Damara kenardan giriyor şu an. Doğru, doğru yer değil. Biraz daha çok hafif tam ortaya gelecek. Evet. Şimdi üstünde bak görüyorsun değil mi? Pulsasyonu görüyor musun? Şimdi içine bak, damarın içindeyiz. Kan akımını gördük. Şimdi bak buraya teli koyacağız. Göreceksiniz hep beraber. Yumuşak ucu burada. Evet. Dorsalis pedis fonksiyonu yapmış olduk gördüğünüz gibi. Güzel bir şey oldu, kayıt oldu. Hadi bakalım. Buraya bir tel koyduk. Şimdi buraya bir kılıf yerleştireceğiz. 5, 4F, 5F, 6F olabilir. Evet, buraya kılıf yerleştirdik. Gördüğünüz gibi topuktan, parmak ucundan girmiş olduk. Bir yıkama alalım. Yıkama alalım. Kanın geldiğinde gösterelim size. Bakın bu dorsalis pedis arter. Şu an kanıyor, pulsatil kanıyor gördüğünüz gibi. Yıkama verdim. Şimdi buradan işlem yapacağız tersten. Tamamdır.